Aman efendim, aman efendim. Maşallah, selamünaleyküm. Selamünaleyküm, hoş geldiniz, hoş geldiniz Rıza abim. Mukaddes annem ismiyle Müsebba annem, ben nasıl da mutlu oldum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk Tarık oğlum.
Vallahi ben sizi karşılamaya gelecektim ama etli ekmekleri sıcak sıcak yiyelim diye onu koşturuyordum.
Niye zahmet ettin Tarık oğlum?
Ablam ne zahmeti, kurban olayım. Bak dışarıdan söylemedik, yanlış anlamayın. Ablam el cihazlarıyla yaptığı için evde etli ekmek.
Sağ ol.
Elleri dert görmesin.
Hadi bakalım o zaman Efe'cim şey yapalım.
Ne yapalım abi?
Gidelim sen de etli ekmeklerimizi yiyelim. Bir böyle bir eşyaları koyalım. Akşam da bize geçeriz Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah.
Aydan nerede? De o buradaysa o da gelsin, buyursun bizimle.
Aydan maşallah <laughs> şeyde.
Ha. Neydi abi?
Şeyde. Bizim kızların saçını makyajını falan yapıyor. Tabii heyecan var.
Ay.
Heyecan var, onlarla uğraşıyorlar. Akşama da katılacak bize inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah Okan hadi. Hadi şey yapalım, yol yorgunu Mukaddes abla, Rıza abi ayakta bekletmeyelim daha fazla. Efe'cim etli ekmeklerimizi yedikten sonra da seni ellerimle damat tıraşı yapacağım.
Ay yaşa sen.
Ay Allah sizden bin kere razı olsun Tarık oğlum.
Sağ ol.
Siz buradasınız diye oğlum da aklımız hiç kalmıyor.
Aileyiz. Aileyiz. Hamdü senalar olsun ki aile dünürüz ya. Burada dünür dediğin değil mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım o zaman.
Öyle.
Sağ olun.
Bekletmeyelim hadi.
Hadi bakalım.
Sağ olun, sağ olun.
Aydan. Aydan ben seni eve bıraksaydım.
Sana dükkana gelmeyeceksin demedim mi ben?
Aydan'ım. Abim pide yaptırdı. Etli ekmek. Hadi gel yiyelim.
Siz girin girin. Sen kal.
Al kızım al. Al anahtarı al. Ne oldu yine Aydan'ım?
Pisliğinde sadece kendin boğulmuyorsun, etrafındakileri de çekiyorsun.
Ya yine ne oldu? Kurban olayım ne oldu?
Sus. Alacaklılarım beni buldu, tehdit etti. Sezen'e hiçbir şey söylemedim bak korkar diye. Bu işi hemen çözüyorsun.
Aydan! Aydan! Gel gel gel. Acıktık kuzum.
Yok ben gelmeyeceğim.
Aa, olur mu kızım? Kız gel.
Ya da...
Heh, gel canım.
Geçti Tarık. Bakın. Yaso'nun yanında herkese söylüyorum. Bu akşam benim hiç içime sinmiyor. Ben bununla böyle evli muhabbeti yapamam.
Evliyiz ya zaten.
Sen bir karının lafı... Aydan'ın lafını bir kesme bakayım sen.
Boşanmış insanların, boşanmış ailelerin ebeveynleri gibi gelir orada dururum. O da senin hatırına. Fazlasını bekleyen olursa insanların içinde riya yapmam, haddini bildiririm.
Tamam yenge, tamam. Sen yeter ki gel.
Tamam.
Hı. Hadi bakalım canım. Al şunu. Son kalan hanım eli. Doğru düzgün götür. Ben başlatıyorum, sen bozuyorsun ya. Ciddi ciddi bak, efendi efendi ağzını yüzünü yamultmadan.
Aydan, Aydan.
Ne?
Ya bu senin ilk göz ağrın. Hani diğerlerini de bundan çoğaltmıştın. Eve de gelmeme müsaade etmiyorsun. Bırakamadım. Yani ben suyunu falan veriyorum tabii ama senin gibi olmuyor. Senin gibi bakamıyorum. O yüzden.
Yasemin?
Yok Aydan.
Yok onu demedim. Saçınızda bir koku var. Yasemin değil mi?
He. Hanım eli. Ama benzer Yasemin'e.
Hanım eli.
Evet.
Ne zamandır duymamıştım.
Ben kendim yetiştiriyorum. Belli ki bir anısı var sizde. İsterseniz yollatabilirim.
Kuaföre benden çiçek yollasınlar. Aydan'a hanım eli.